Ve siz yemek yemediniz. Yemek yemeden şuradan şuraya gidemezsiniz Aylin Hanım.
Açılıyor işte, açıldı arkadaşlar. Dondurma amcanın pipine bakın Ertuğrul.
Şurada gideyim, güzel teyzemi bırakayım.
Tipine bir. <laughs> Bakın arkadaşlar ne komik. Karşım bile güldü. Şimdi başlıyor oyunumuz arkadaşlar.
Evet.
Değil mi?
Değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar başlıyor. Çok heyecanlıyız.
Beni kırmazsanız çok memnun olurum.
Ne zaman başlayacak?
Başlıyor. Gel kardeşim. Birinci dairedeyiz.
Ben çişimi bulup geliyorum.
Tamam, o tuvaletini yapıp gelene kadar ben de burada durayım bari. Bakın kelepçeli. Yerler beton. Gidiyorum arkadaşlar.
İlyas çabuk getir arabayı buraya.
Kapılar burada arkadaşlar. Aa bakın polis amcaları ne komikler. Kaç. Kaç kaç kaç. Polis freni arkadaşlar bu. Koşuyoruz. Kaç kaçtı kaç. Geliyor arkadaşlar. Kardeşim şimdi geliyor arkadaşlar. Onu bekliyorum. İşte geldi buraya. Şimdi arkadaşlar oynaması gerekiyor. Kardeşim işte tuvaletini yapıyor arkadaşlar.
Gidiyorum.
Kapan koydu. Evet, sesini duydunuz.
Gidiyorum.
Geliyor arkadaşlar. Sesini duydunuz.
Aa.
Kardeşim diyorum yani. Granny demiyorum. Ve bu arada küçük kardeşlerimiz izlemesin arkadaşlar. Büyük abilerimiz izlesin arkadaşlar. Küçük kardeşlerimiz için daha komik videolarımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kardeşim donunu çekti. Geliyor. Anneme git Ertuğrul sen. Gitti annemiz arkadaşlar. Sponu da basmadan. Olsun. Evet arkadaşlar şimdi kardeşim oynayacak. Sandıkta duruyorum arkadaşlar ben. Kardeşim işi.
Geldim.
Geldi işte. Oyna bakalım. Şimdi oynuyor arkadaşlar.
<laughs>
Sandıktan
Çıkayım mı?
çıkabilirsin.
Tamam.
Çıktı arkadaşlar.
Aa.
Şimdi arkadaşlar oynuyor Ertuğrul.
Nihai kararı verene kadar Selma Hanım'ın malına mülküne dokunulmayacak.
Gidiyoruz.
Uyumam ben.
Fotoğraf var.
Uyumam buradan.
Hiç kimse bu
Banyo arkadaşlar. Oraya gireceğiz.
Açamam ben orayı. Dur.
Allah oradaymış arkadaşlar.
Evet.
Kardeşim oynuyor şimdi.
Arkadaşlar reklam girdi. Ve oynuyor kardeşim arkadaşlar.
Başladı hocam.
Evet arkadaşlar oyun başladı.
Bunlar temizdirler.
Evet onlar kelepçe arkadaşlar.
Gideyim.
Gidiyor arkadaşlar kardeşim.
Düşüneyim mi?
Düşünme sen kapıya git arkadaş.
Ama çok başka.
Açamam. Açarız. Kapı kilitli değil. Kilitli kapının arkasına saklan arkadaşlar.
Bu kadar yakınken bu kadar uzak olmak
O kapının arkasında şimdi onu yakalayalım.
Tamam.
Düşünmüş arkadaşlar. Yatağın altına gir. Yatağı bile polisli. Şimdi duruyor yatağın altında. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Şimdi ben ona çıkacak arkadaşlar Ertuğrul şimdi buradan.
Alo.
Alo, merhaba, ben Gülay.
Evet. Birazdan Dulini gelecek.
Bir dakika. Gülay Hanım sizinle konuşmak istiyor.
Evet.
Sen daha önce Habib'le Habibe'ye dikkatli baktın mı Süleyman? Kimlere? Habib'le Habibe'ye. Onların Habib'le Habibe olduğunu bilmiyordum ben. Sanırım öyle.
Arkadaşlar vazoyu devirdi.
Annem de öyle söylerdi bana.
Kardeşim oynuyor şu anda. Kapı açık. Ertuğrul gidecek. Ve Granny gidiyor. Ben de gidiyorum arkadaşlar.
Yıllardır öyle duvarda yüz yüze, dudak dudağa dururlar da bir kere öpüşmediler.
Dede.
Ben de aşağı kadar gittim artık.
O dede de dede.
Etraflarına daha dikkatli bakmalı Süleyman.
Değil mi o dede de?
Dede dede evet dede o.
Dede.
Aralarındaki bir santimlik mesafeyi yıllarca açamadım.
Evet kardeşim daha yeni konuşmayı öğreniyor.
Onlar canlı değil sanırım.
O yüzden böyle diyor. Arkadaşlar.
Alçıdan, boyadan, şekilden ibaret ikisi de. Gülay. Gülay Hanım sizinle konuşmak diler ya Habib.
Dönünü bal. Dönünü balsana.
Evet Granny çok kötü bir arkadaşlar. Biliyorsunuz onun arkadaşlar.
Mal.
Evet, Granny'ye soft diyelim biz arkadaşlar.
Mal.
Soft.
Çok. Bizim mal diyelim.
Merhaba.
Aynen mal da diyelim soft da diyelim.
Merhaba.
O çünkü bir soft.
<laughs>
Ya mal.
Büyük bir bağışta bulunmuşsunuz.
Ana bu ne değil? Ama şu demiş.
Arkadaşlar bir şey buldum ben burada.
Çok teşekkür ederim.
Bu şu demiş lan.
Rica ederim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu.
Lan ev lan.
Vakıf yönetimi
Ama şu demiş.
Arkadaşlar.
sizin gibi diğer hayırseverlerin de
Şimdi bir şeyler buldum ben.
Allah belanı.
gelir misiniz?
Bilemedim ki.
Onu bir de Allah belanı versin diyelim.
Böyle şeyler ben pek haz etmem.
Öyle deme, ayıp ayıp tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla dedik şunları.
Ama en büyük bağışta bulunmak için gelmedim.
Lanetli oldu da Allah Allah.
Kardeşim dedi bu arada. Özür dile bakalım kardeşim ben.
Peki öyleyse geleyim.
Işığı edelim.
Güzel.
Aferin.
Babam da çok sevinecek.
Koş.
Olur mu gelecek?
Allah belanı, Allah belanı versin.
Kardeşim oynuyor şu anda.
İyi.
Peki o zaman.
Bu da neymiş?
Yemekte görüşürüz.
Pekala, görüşmek üzere.
Gidiyorum.
Baba bela
Gidiyoruz arkadaşlar.
Allah
Kaçtık arkadaşlar.
de.
Gidiyoruz arkadaşlar. Kardeşim oynuyor şu anda.
Allah.
Ve kaçtık arabaya arkadaşlar.
Bunu bana nasıl yaptın?
Kardeşim oynuyor.
Oynamıyorum lan. Oynamıyorum.
Oynuyorum ben. Ben oynuyorum.
Ayak sesleri duyuyorum arkadaşlar. Kardeşim oynuyor şu anda. Biliyorsunuz.
Dişleri doyduk biz.
Evet arkadaşlar, sesleri geliyor. Granny'nin.
Hadi çıkalım işte yukarıya. Yukarıya çıkalım.
Yukarıya çıktık.
Çıkıyoruz.
Hani bizim
Ay, oradan çıktı arkadaşlar. Kardeşim oynuyor.
bu akşam vakfın bir yemeği var.
Evet.
Bağış yapanlara teşekkür edecekler.
Sessiz olmasın. Evet arkadaşlar, reklam gibi kardeşim oynuyor şu anda.
Evet. Oyun başladı. Ver bakalım. Oyun başlıyor.
Bir zamanlar ben de
Evet arkadaşlar, oynuyor kardeşim şu anda.
Şimdi bunlar çebesti beber.
davetlerine katıldım.
Apple devirme onları abicim.
Allah iyiydi.
İyiydi.
Allah.
Şimdi döndür ekranı. Kapıyı açabilirsin. Çık.
Unuturlarsa.
Anam. Çıkmış.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Gidiyor mu?
Çık merdivenden istiyorsan. Bir onun banyosuna bakalım dur.
İdrak etmiş bir sosyetenin içinde olmaktan çok mutluyum. Bu hayırseverlikte yardımlaşmak kadar
Banyosu nasıl onun bakalım bakalım.
Beyaz.
hepinize saygı.
Vay be, karpuz da buradaymış. Karpuz karpuz.
Herkese tedavisi terbiyeli bakan bir teyzem
Karpuzun içinden arkadaşlar.
Ne zaman unutun?
Dur arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar kardeşimle beraber. Oynuyor kardeşim.
Arkadaşlar var.
Evet, polisler var. Öldürdü bizi burada arkadaşlar. Kardeşim oynuyor.
Kadar güzel
Ben su yemeye gidiyorum. Hadi konuş sen konuş.
Ben aslında bu akşam
Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi oynuyorum. Birazdan oynayacağım.
Soner Bey'i de hastanemize bağış
Bunlar tevestiler.
Bu yüzden
Poppy'ye gidiyorum.
ama yine de gelirseniz beni çok
Gelmesem daha iyi.
Değiştiriyor şimdi.
Evet arkadaşlar, ses geliyor arkadaşlar.
Dişi doydum ben. Ben dişi doydum biliyor musun?
Öldü mü?
Yok. Allah bu da. Allah Allah belamı ver. Dede.
Arkadaşlar biz girdik bile.
Dede.
Karpuz.
Hanıma almıştın ama. Anam dedi. Bebek. Şuna
Arkadaşlar kardeşim oynuyor.
Oynayayım ne?
Gidiyor arkadaşlar kardeşim. Öldürdü kardeşimi.
Allah.
Evet arkadaşlar, oynuyoruz.
Dördüncü tane
Reklam dedi. Şimdi.
reklam girdi ve oynuyor arkadaşlar şimdi kardeş.
Bunlar kereştirirler.
Evet, gelmiş arkadaşlar.
Burada bir tane çila da var bir tane. Abim.
Efendim.
Bir şey de vereyim mi?